Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda harika bir matematik çalışması yapacağız. Herkesin evde kolayca uygulayabileceği bir çalışma olacak. Gereken malzemelerimiz A4 beyaz kağıdı ve kalem, makas. A4 beyaz kağıdını videoda gördüğünüz gibi 4 eşit parçaya bölüyoruz ve üzerine mavi keçeli kalemle bulut çizip altına yağmur damlalarını yapıyoruz. Bulutun içerisine de çıkarma işlemlerini yapıyoruz. Çıkarma işlemlerini siz kolaydan başlayıp zora doğru gidebilirsiniz. Ben biraz daha büyük sayılar yazdım çünkü önceden alıştırmamız vardı. O yüzden bu şekilde yaptım arkadaşlar. Matematik çalışması çocuklara bu şekilde oyun olarak verirsek daha iyi öğrenmesine, daha çabuk kavramasına yardımcı olacaktır. Mutlaka size önerim bu oyunu evde denemeniz arkadaşlar. Şimdi videomuzu izleyelim. Evet, şimdi kağıtlarımızı çoğalttık. Bu şekilde makas yardımıyla önce işlemi yapıyoruz, sayıyoruz ve doğru çıkan sayı kadar damlacığı bırakıp geri kalanını makasla kesiyoruz. Önce ben yaptım, şimdi de Ömer deniyor. Evet, Ömer de yaptı. İşte bu şekilde bir oyunumuz arkadaşlar. Çok kolay, mutlaka herkesin evde deneyebileceği basit bir matematik oyunu denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere.